Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, İsrail'den yeni katliam sinyali geldi. İşgalcilerden büyük alçaklık yapıldı. Kıymetli izleyenler, İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, Gazze'de çatışmalara verilen 4 günlük aranın ardından tüm güçlerini kullanarak savaşa devam edeceklerini söyledi. Değerli takipçiler, Savunma Bakanlığı ofisinden yapılan yazılı açıklamaya göre Gallant, İtalyan mevkidaşıyla Tel Aviv'deki bakanlık binasında gerçekleştirdiği görüşmenin ardından Gazze'de varılan uzlaşmaya ilişkin konuştu. Gallant, kısa bir insani ara olacak, sonrasında tüm askeri gücümüzle savaşa devam edeceğiz. Hamas'ın yok edilmesi ve esirlerin serbest bırakılması hedefini gerçekleştirinceye kadar durmayacağız. Hamas'ın elinde 240 esir var ve bu kabul edebileceğimiz ve hoş görebileceğimiz bir şey değil ifadelerini kullandı. Lübnan sınırında açılan cepheye ilişkin Gallant şunları kaydetti. Savaşmakta bir çıkarımız yok ancak düşmanlarımızı caydırmamız gerekiyor. 7 Ekim öncesine dönemeyiz. Hamas tarafından vahşi bir saldırıya uğradık. Sonra da Hizbullah'ın saldırısı geldi. Vatandaşlarımıza yönelik tehditlere tolerans göstermeyeceğiz ifadelerini kullandı. İsrail Savaş Kabinesi üyesi Benny Gantz, çatışmalara verilen 4 günlük aranın ardından abluk altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıların devam edeceğini söyledi. Gantz, Tel Aviv'de Hamas'ın elindeki esirlerin aileleriyle de bir araya geldi. Çıkışta yaptığı kısa açıklamada Gantz, esirlerin ailelerine seslenerek tüm rehinelerin ailelerine güvence vermek istiyorum. Durmayacağız. Rehineleri geri almak ve caydırıcılığı yeniden tesis etmek için Gazze'deki çabaları ve askeri harekatı yeniden başlatacağız ifadelerini kullandı.